Bugün sizlerle savaş topu savaşıyorum. Aa, arkadaşım var. Davet edeyim ben. Etkinliklerde ne var? Oo, ne başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Oha, gelmiş. Pro musun? Arkadaşlar. Ben de tamam, bak bende şu arkadaşlar var.
Savaşçı seçiyor.
Bunlar var arkadaşlar.
O eski mi?
Oo, Edgar mı var onun?
Hı hı.
Oo. Colette'le Edgar ne? Sevgili. Bir dakika, çekiyor mu abi? İnşallah çekiyordur be. Çekmiyorsa çok üzülürüm. Çekiyor mu onu göster bana. Tamam, çekiyor arkadaşlar.
Çekiyor.
Şimdi ona ilk önce merhaba diyelim.
Merhaba.
Hazırsa başlayalım.
Hazırlanın, başlayalım.
Edgar. O Edgar. Şunu doldurmam lazım, şu altın.
Hı hı.
9 elmasım var benim. Karakteri harcadım. Bunu almak için var ya sırf ne yaptım?
Yaptım.
Elmasımı harcadım. 38 elmasım vardı. O da 29'da, hemen iki dakika fırsat varken alayım dedim.
Bende kaç vardı biliyor musun? Bende 200 elmas vardı. O neyle harcadım biliyor musun?
Ne?
8 bit açmak için harcadım. 8 bit açılsın dedim. Açıldı. 8 bitten sonra
Evet arkadaşlar, yanımda şey Yusuf var arkadaşlar var. Onlarda da Edgar var. Sessiz.
ama bizim Edgar bir başka. Değil mi?
Evet, onu kötü Edgar. Seni öldüreceğim. Ha, o kim? El Primo'ymuş.
El Primo.
Colette mega kutudan çıktı arkadaşlar. Nasıl çıktı ben de bilmiyorum vallahi. Bu nereden çıktı bilmiyorum. Aha, kim attı golü? Kim? Edgar mı attı?
Yok, Edgar atmadı.
Sen mi attın? Aşko kuşko sen varsın Moşko.
Oo, koltuğa
Edgar öldü. Ah. Ben de öldüm. Edgar öldürmüş beni. Kötü Edgar. Edgar, senden intikam alacağım, merak etme. Uy, benim Edgar'a bak ne yapıyor. Uy, acı yok kanka. Aa, süper şarjım varmış benim. Süper şarj.
Şey.
Şarj. Geber. Niye kafasını yaşıyorum ben, hala savaşıyorum ya. Süper şarjım gitti. Boş ver.
Lol.
Freko. Hadi be.
Ateşli
Oğlum şuraya yaklaşamıyorum ki. Seni gebertirim Edgar. Edgar'ı geberteceğim dedim. Edgar beni gebertti. Aa, gole gidiyor.
Sağ ol Azam.
Biz geberdik ki. Beraber kalırsak sıçtık zaten. Annem beni dövecek. El Primo elleme aşkım.
Primo.
Oyunda LOL benim aşkım artık. <laughs> Aa. Neyse. LOL'ü arkadaşımı seviyorum arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Çok karakteri var. Benden başarılı karakterleri var. Uy. Neyin kafası yaşıyorum Edgar. Daha kazanmadık.
Oo, birini öldürdüm.
O Frank. Frank ne yapıyor? Ah.
Frank. Frank Drink. Frank Drink.
Arkadaşımız duyuyor musunuz? Ve kayıt devam ediyor mu? Evet.
Frank Drink. Aha.
Arkadaşlar ara sıra kaydediyor mu diye bakmamandan rahatsız oluyorsunuzdur.
Frank Drink.
Kusura bakmayın. Ekran kaydedicim böyle gösteriyor. Böyle yapmamı istiyor. Sen nereye kaçıyorsun Ems? Ben seni dövmez miyim? Ben öldüremedim. <gasps> Aa, top al. Ay ya. Ya o bizden miydi o? Yok değilmiş bizden.
Neydi?
Koç mu lan o?
Dın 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 dın.
Göt mü lan o? Ay uzatmalı.
Uzatmalar.
Uzatmalı dedik.
<laughs>
Gol attı.
Uzatmalar dedik, gol attı.
Evet arkadaşlar tekrar oynaya basarsanız kupa kazansınız. Arkadaşım geliyor mu ona göre.
Sen basınca basarız.
Bak nasıl basacak şimdi. Bas bas artık yapacak bir şey yok.
Hadi bas. Tamam.
Bu adamı bir sal. İstediğini yapsın. O sıra ben kaydediyorum bakayım. Oynamış gittikçe ediyor evet.
Ediyor. Oh, gelmiş galiba.
Olan gelmiş. Bak iki tekrar oynaya basan iki kişi var. Aa gelmiş, bu ikisi var da diğeri yok. Diğeri nerede? Neredesin?
Onu kaybettik ya. O öldü. Onu kaybettik.
Baba.
Böyle.
Bay bay yazdım. Arkadaşlar. BB demek bay bay demek.
Bilmiyorsanız.
Aha süper şarjımı kullanıyorum. Uya.
Biliyoruz da.
Tek attım adama. Sen kime vuruyorsun?
Şau.
Ah.
Tam diğer tarafa gidiyordum, gol attılar.
Birader Brawl Stars videosunu çok severim. Amca 2 dakika durur musun? Oyun oynuyorum da. Kızlar ev kalkmaz.
Geber.
<gasps> Edgar gibi. Zeynep. Aha. Edgar aslında kızmış. Zeynep adı. Şimdi onu gebertmez miyim ben? <gasps> İnternet çekmiyor. Aa! Çok zor durumdayım. Edgar seni gebertmezsin.
Şimdi çekiyor.
Edgar aslında kızmış bak bana söylemedi.
Hayır, LOL kız değil.
LOL kız değil dedi. Bilmiyoruz onu.
LOL kız da olabilir.
LOL koyduğuna göre kızdır.
Aynen. Sen de erkeksin.
Aa bu nereden geldi? Belki erkek olduğumu bilmiyor.
Babacığım.
Kız olduğumu biliyor. Çünkü hep kız karakter kullanıyor.
Doğru.
Bu kız kullanıyor. Ben küçükken bu kıza aşıktım. Hala aşık. Edgar'ım ben. En sevdiğim karakter Edgar, bir de Colette oldu şimdi. Sevgilisi olduğumu sevgili olduklarını öğrenince Colette'i de sevmeye başladım.
Ciddi misin oğlum?
Ve eskiden Colette'in elinde tablet var sanıyorum.
Tabii.
Buna şeyli mi bu?
Yok Meli.
Oo, Darly var, Edgar var. Edgar yürü Edgar.
Ya. O. Frank de var bizde.
Oo, sensin o. <laughs> Arkadaşlar Yusuf var yanımda, onu tanıyanlar vardır.
Aynen, benim de kanalım var. Adı Yusuf Ömer Eğlence. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Oo, bize verdi. Aa, Nita'nın ayısı. Anam süper şans kullanıyordu bak.
Nita.
Az kalsın ayı süper şans kullanabiliyor mu birader?
Yok be.
Ayı da Nita gibi vursaydı şoka girerdi.
Yani. <laughs>
<gasps> Edgar gel lan, gel gel. Gel bir dakika bir dakika. Bırak lan. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Uya. Arkadaşımı bırak. Edgar öldü. Gerizekalı.
Tamam.
Bizim takımdaki gerizekalı değil ama. Sen ne yapıyorsun Allah'ını seveyim.
Öldü. Tekte öldü.
Ver bana abi. Ağzını. Beyler alın, topu alın.
Kitabı mı?
<gasps> Topu alın. Kazanmamıza son 5, 4, 3, 2, son vuruş 0.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Maç bitti.
Bak bana bak, kitaba aşık olmuş.
Şekili yani.
Kitapta Spike'la Edgar'a mı bakıyorum ben acaba?
Olabilir.
Oo.
Wow.
Edgar orada kafasına vuruyor.
Utandı. Utandı. Utandı.
Bir savaş kazan oldu. Tamam. Bir başka odaya gidelim diyeceğim. Elektrik yetmez. Şey yetmez.
Evet. Yiyebilirsin artık.
Aa, o tekrar oraya bastı. Hay bitmeyecek. Birazcık daha duralım.
Ha?
Hayır, internet çekmiyor orada.
Aynen. Tamam.
Tamam. Balkonda oturabilir miyiz? Tamam. Arkadaşlar pardon ama ailemiz geldi de ben nereye oturacağım?
Sen buraya otur, ben şuraya seni. Ben şuraya oturup da seni şöyle.
Tamam.
Şöyle yaparım.
Teşekkürler. Rahatsın değil mi?
Evet.
Onlarda en sevdiğim kostümlü Edgar var, Mortis var, Frank var. Saydığım tüm sevdiğim karakterler var bu derste.
Tamam.
Tamam. Video çekiyorum. Ne yapabilirim? Sesimiz çıkması lazım. Tamam. Tamam ya, tamam, sessiz oluruz. Arkadaşlar bu maçı da yapayım ben, şeyi sonlandırayım. Arkadaşlar şey neydi o? Videoyu sonlandırayım. Beyler Edgar geliyor beyler. Beyler Edgar geliyor.
Sen tam bastın.
Seven. Adı Sevenmiş. Kız erkek mi acaba?
Sağ ol.
Aa.
Farklı bir
Süper şarjımı kullanacağım ama kime? Tabii ki de Edgar.
Aga bir şey diyeceğim.
Edgar.
Aga bir şey diyeceğim. Farklı bir kişi var sancakta sallanıyor.
<laughs>
Çok kaslı.
Gece gündüz. Parka herkes gidiyor.
Ne?
Ne?
Ha.
İçecek.
Protein. Kakaolu. İçi dolu bu.
<gasps> Loli gebertti Frank. Lan ultimi kullandım.
Protein.
Ne yaptım ben? Ne oldu? Bir şeyler mi?
Oo, kaslı olurmuş ya.
Güzel.
Üçünü
<laughs>
Galiba onu bir çocuk mu yapacağım?
Bir dakika, çekelim mi? Çekelim mi?
Hemen
Durmam lazım o adamlara. Sen nereye kaçıyorsun? Ulti bak, süper şarjımı boşa harcadım senin yüzünden. Kim vuruyor lan bana?
Zaman süt gibi.
Mortis vuruyor bana. Devrim. Ah, serçe parmağım.
Bir şey diyeceğim, topu süt gibi bu arada.
Tuttur o zaman. Bak, Edgar'ı biz hallettik.
Çok güzel.
Topu bana ver lan çabuk. O top bizim.
Hemen bitsin. Hemen bitsin de kazanalım. Demek
Aa, top bana geldi bak, süper figürümü kullanınca.
Aha bitiyor.
24, 23, 22, 21, 31.
Dördüncü.
Bak tam gol atıyordum. Önüme çıktılar. 15.
Vurun.
Uzatmalı olacak galiba. Bakayım, hayır, uzatmalı olmayacak. Aa, kim? Edgar yardım et Edgar.
Maç bitti.
Edgar çok havalı biri ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bay bay. Bekleyin arkadaşlar. Ben 2 dakika arkadaşımdan ayrılayım. Videoyu kapatacağım sonra. Şunu da alayım bari sizin yanınızda. 2 dakika. Sizsiz olmaz yani, tadı olmaz. Aa, burada da bir tane bir şey var. Şu neydi? Çarpı P gibi bir şey. Oo, altınlar gelsin.
Ben burayı 50'ye kadar bitirdim bu arada.
Tamam, bir dakika. Şu an benim kimi yükseltmem gerek? Bir dakika arkadaşlar. Sen çekil bir. Sen de çekil. Burada o kime? El Primo. El Primo'yu yükseltelim. Savaşçı seçiyor diyor. Abi ben savaşçı seçmemem lazım.
Erken maç.
El Primo.
10 yap. He, 10 yapamazsın.
10 yapsam ne güzel olacak. Aa, 9. seviye mi o?
Ne?
O şey daha deminki şey.
Yok.
Oynayabilirim.
Nasıl?
Aşamalıya gireceğim bir kere. Ha. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyeyim arkadaşlar. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz.
Arkadaşlar videodan çıkayım. Hemen kapatıyorum.
Ablamla abim çıktı karşıma.
Evet, onları özledim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Like atmayı unutmayın.
Ha, bir de like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Sizi öpüyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapmanız sadece bedava galiba.
Bedava.
Vallahi hiç beynim yok, bilmiyorum ama bedava.
Aynen.
Ve bye bye. İyi günler. Muah.